Remzi Özdemir'in köşe yazısı. Başlık, A K P'yi esir alan lobiler. Geçen hafta bazı iddialar ortaya atıldı. Bunların başında Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in vergi paketi konusunda kızıp istifa etmek istemesi geliyordu. Bu iddia yalanlandı. Gerçek mi yalan mı bilemem ama bilinen bir gerçek var ki, vergi tasarısı diye bir şey kalmadı ortada. Ortada olan tek şey, gariban halkın ödeyeceği dolaylı vergiler. Peki, vergi paketi neden paramparça oldu? Bunun nedeni lobiler. A K P'yi esir alan lobiler. A K P resmen lobilere teslim olmuş durumda. İşte A K P'yi esir alan lobilerin bazıları. Vergi ödemeyelim lobisi. Bu lobinin gücünü geçen daha yeni gördük. Hazırlanan vergi yasa taslağında zenginden vergi alınacağı vardı. Değerli konut gibi vergiler bu lobinin saraya uyguladığı baskı ile ortadan kalktı. Son faaliyeti enflasyon muhasebesi. İş insanları, enflasyon muhasebesi uygulanırsa daha az vergi ödeyeceklerini düşünüyorlardı. Tabii ki, Türkiye'de istisnalar hariç, adeta salt vergiden kaçınma danışmanlığı haline gelmiş bir meslek olan mali müşavirler ise mükelleflerinin aleyhine konuşamamışlardı. Özellikle inşaat sektörü müteahhitleri, bitirdikleri konutları satacaklarını ve maliyet değeri kaynaklı vergi avantajı elde edeceklerini hesap ediyorlardı. Ne var ki, evdeki hesap çarşıya uymadı. Uygulama esnasında bir baktılar ki, ne görsünler? Ortaya çıkan sıkılaşma süreciyle konutları satamayan müteahhitler, realize olmamış değer artışları nedeniyle ve N A S döneminde kredi kullanıp servet transferinden nemalananlar ise finansal borç kaynaklı parasal pozisyon kazancı nedeniyle vergi ödeyecekler. Vergi ödememeyi alışkanlık haline getirerek kendilerine meşru hak gören Türkiye'nin fakir şirketlerinin zengin patronları, hep beraber halaya girdi ve lobicilik faaliyetlerine yüklenerek ses çıkartmaya başladılar. İnşaat lobisi. A K P'de en çok etkisi olan lobi. Bugün Türkiye'nin başına ne geldiyse bu lobinin faaliyetlerinden geldi. A K P'ye, batıyoruz, feryadı eşliğindeki baskısı, geçmişte hep kamu bankalarının zararına konut kredisi vermesine neden oldu. Vergiler düşürüldü. Sonuçta, çiftçiye destek olması amacıyla kurulan Ziraat Bankası, esnafı desteklemek amacıyla kurulan Halkbank ve vakıfları koruyup korumak amacıyla kurulan Vakıfbank bir anda İnşaatçı Bankası oluverdi. Devlet görev zararından dolayı bu bankalara sık sık sermaye enjekte etmek zorunda kaldı.
Borsa lobisi. Bu lobide inşaat lobisi kadar etkili. Borsa düşerse ekonomi batar söylemi ile hareket edip geçen yıl yüzde beş yüz ile yüzde bin karı cebine atanlar konu vergiye gelince hemen A K P'yi esir aldılar. Üç gün borsayı düşürüp korkuttular ve vergi paketinden çıktılar. İthalat lobisi. Bu lobi Türkiye'nin kanını emdi. Aslında kendi içinde ikiye ayrılıyor. Birincisi ithalatçı lobisi, ikincisi ise kendi ürettiği ürüne ithalat yasağı isteyen lobi. İthalatçı lobi, tarımı ve hayvancılığı bitirme pahasına yurt dışından et, buğday, pirinç gibi yüzlerce ana gıda maddesini düşük gümrük vergisiyle ithal ettiler. Bunun için de çiftçi fahiş fiyata mal satıyor, ithalat ile fiyatlar düşer düşüncesini A K P'nin beynine işlediler. Bugün Türkiye'de hayvancılık bitti, tarım yok oldu. Bütün dünyada gıda fiyatları düşerken biz en pahalı eti ve gıda maddelerini satın alıyoruz. Bir de ithalatı engelleyin lobisi. Onlar halkın ucuz ve kaliteli ürün alıp kullanmasın, kendi ürettiğine mahkum olsun lobisidir. Otomobil başta olmak üzere yüzlerce ürüne getirilen gümrük ve Ö T V bizi onların ürettiğine mahkum etmiştir. Öyle ki, yurt dışından posta yolu ile gelen yüz elli dolara kadar muaf olan paketlere otuz dolar sınırı getirilmiştir. Utanç verici. Turizm lobisi. Yabancıya yüz dolara satılan günlük tatil için Türklere üç yüz dolar isteyen lobi. Türklerin artık kendilerinde değil de yurt dışında daha ucuz ve kaliteli tatil yaptığını gören lobi, yurt dışı çıkış harcını yüz elli liradan beş yüz liraya çıkarttırdı. Türklerin Yunanistan gibi ülkelere tatile gitmesinin engellemesini istedi. Bu yazı Remzi Özdemir'in köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Sosyal medya hesaplarımızdan da bizi takip ederek yayınlarımızdan çıktığı anda haberdar olabilirsiniz.